Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam ölçülü, tam kıvamında Kayseri yağlaması tarifim var. Tarifim için bir çay bardağına bir paket instant mayayı alıp ön maya yaptık arkadaşlar. Üzerine bir su bardağı su, bir su bardağı süt ekleyip karıştıralım. Üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1,5 tatlı kaşığı tuz ekleyip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuza yavaş yavaş un katıp yoğunlaşana kadar yoğuruyoruz arkadaşlar. Hamurumuz toparlandı. Hemen biraz da tezgahta yoğuralım. Kıvamı bu şekilde olacak. Hamurumuzu biraz dinlendirdikten sonra bu şekilde bezelere ayırıp bezelerimizi yuvarlayalım. Hamurlarımızı tek tek açıp tavada lavaşlarımızı pişirelim. Tüm lavaşlarımız pişti bu şekilde arkadaşlar. Hemen Kayseri yağlamamız için soğanı tencereye alıp biraz kavurduktan sonra üzerine yarım kilo kıymayı ekleyip tekrar kıymayla birlikte şöyle bir güzel kavuralım. Kıymayla soğanımızı kavurduk. Üzerine 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası ilave edip salçalarla birlikte tekrar kıymalı harcımızı kavuralım. Üzerine kırmızı ve yeşil küçük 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 doğradığımız biberlerimizi ilave edip tekrar biberlerimizle kıymalı harcımızı buluşturup tekrar onları da şöyle güzelce bir karıştıralım. Biberlerimizle birlikte kıymalı harcımızın üzerine 2 tatlı kaşığı tuz ilave edelim. 1 tatlı kaşığı kırmızı biber, acı veya tatlı siz hangisini dilerseniz. 1 tatlı kaşığı karabiber, Bir tatlı kaşığı da kimyon ilave edelim. Üzerine bir diş ezilmiş sarımsak ilave edelim. Güzelce bir harcımızı karıştıralım. Harcımızı karıştırdıktan sonra üzerine suyunu ilave edelim. Suyu özleşene kadar harcımızı pişirelim. Pişti arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde olacak. Biraz sulu oluyor. Ekmeklerimizi bu şekilde kenarları kuru kalmasın diye batırmak için arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ekmeklerimizin kenarlarını ıslattık. Üzerine kıymalı harcımızdan bu şekilde ilave edip her yerine gelecek şekilde düzeltelim. Hemen tekrar bir tane daha lavaşımızdan ıslatıp yine üzerine serelim. Yine tekrar kıymalı harcımızdan ilave edip onu da ekmeğin üzerine iyice yayalım. Biz
5 kat olarak yaptık. Servis yapması daha kolay olsun diye. Siz dilerseniz daha yüksek boylarda da yapabilirsiniz.
Üzerine böyle bir tutam maydanoz, doğranmış maydanoz serpelim arkadaşlar. Evet, Kayseri yağlamamız hazır. Hemen servisini de yapalım. Biz bu şekilde 4'e böldük. Siz dilerseniz farklı boyutlarda da yapabilirsiniz. Hemen şöyle bir servis tabağına alalım. Üzerine de şöyle mis gibi bir sarımsaklı yoğurt ilave edelim. Kayseri yağlamamız servise hazır. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.